Şiirini. Ben deliyim. Ercan İntaş.
Ben
Benim hocam da.
Yorgun ve yalnızım.
Ben deliyim.
Kaldırımlara misafirim.
Gecenin gözleri üzerimde.
Denizin ortasında küçük bir adayım, yüzme bilmem. Yüreğimi bir yere bırakmışım. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Hey! Sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim ama çok şey bilirim. Renkler ve zevkler hiçbir şey ifade etmez bana. Sonların başladığı yerden, başlangıçların son bulduğu yere gidiyorum. Kara bir tren gibiyim yani. Bir istasyondan bir istasyona. Hep aynı raylar üzerinde. Ben deliyim. Benim mevsimim değişmez. Sadece bahardır. Kuşlardan yalnız güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar. İnsanlardan sadece çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Ben deliyim, deliyim. Yağmurun yağması benim için romantik değil. Ben kurşun yağmurlarını bilirim. Benim güneşim batmaz, dünyam dönmez, ayım hep mehtap halindedir. Rüzgarlarım Mardin'den eser. Kadehime doldurduğum hüzünle sarhoş olurum. Mezem ise bir dilim umut. Ezbere bilirim yaşamayı, yaşarken savaşmayı. Ben deliyim. Söyleyemediğim düşüncelerim var. Her akşam ayrı bir meydanda, Atatürk heykelinin karşısında olmayan aklımı dar ağacına asar, ipini çekerim. Ölüm, ölüm kurşun olup yağar üstüme. Binlerce kez öldürülmüş ama ölmemişim.
Ama
Ben sıratın cambazı, doğal bir felaket, sosyal bir belayım. Ben deliyim, Ben buralara ait değilim.
Deli.
Dağları sırt sırta vermiş bir ülkem, surlarla çevrili bir Diyarbakır'ım. 12'den sonra volta attığım caddelerim, kızıl sakallı bir dayım, bir de sarı saçlı yarim var benim. Ben deliyim, deliyim.